Kantin alişverişimiz.
Kantine giriyoruz.
<laughs> Neden güldüğümüz hakkında bir fikrim yok.
Size sepet alalım mı?
<gasps> Netflix!
Sepet alalım mı?
Tamam, al bir tane sepet. Zaten çok şey alacağız.
Ay.
Oy, kafana dikkat et.
Dur, bunu alalım. Bunun şeyi de var. Arkadan sürükleyebiliriz.
Evet, sürükleme şeyini aç. Sen sürükle onu, ben dokunmam.
Ben sürükleyeyim mi?
İki tane Netmax alalım.
Bu daha çok uzuyor.
Ay. İki tane Netmax. Koydum.
Tamam.
Gidiyoruz.
Bir de ne alsak?
Şey de alalım.
Yok yok, abur cubur girelim.
<laughs> Deterjan ama evde bitti, evde bitti. Nescafe şey.
Laviva alıyorum birkaç tane.
Kahve alalım.
Laviva alıyorum.
Kahve. Tamam. Kahve aldık. Daviva aldık. Attım.
Gel bir de şunlardan birkaç tane alacağım.
Tamam.
Şu çok güzel oluyor. Bunu çok seviyoruz. Bundan iki tane alıyoruz.
Evet, bu çok güzel. Siz de alabilirsiniz bu arada.
Bir de şundan alalım Ecem.
Şimdi buraya. Aa evet, onlar da onun şeylisi.
Küçüğü.
Aa, bak ben karamelli çok seviyorum.
Onu da al.
Bundan.
Tamam hadi gel gidelim.
Neyse. Şimdi brownie ama bunlar gold değil.
Gold yok ama brownie alalım o zaman.
Olsun. İki tane aldık.
Yeter iki tane.
Bunlardan da alalım.
İki tane koyalım.
Tozunu da yeriz artık.
Bir de bundan alıyorum.
Dunkirk Man. Hayır, çikolatasından alalım. O karamelli.
İkisini de alacağız.
Tamam, ikisini de alalım.
Çünkü zaten
Kredi kartını aldık çünkü. <laughs> Kredi kartını alınca her şey kolay.
evet. Aa, şişko olacağız.
Aa, bitter çikolatalı. Bitter çikolatalı popkek, bunu almamız lazım.
Ecem doyurma, doyurma.
Ben ne yapayım?
Bir de almayalım. Bir de bunu alıyorum. Bu çok güzel.
O da aynısı.
Aa, hayır.
Aynısı işte.
Gel gidelim.
Mükemmel. Cici Bebe niye aldın?
Aa, buradaymış goldlar.
Aa, goldlar.
Gold'dan 3 tane alıyorum.
<laughs>
4 tane almaya karar verdim. Hadi gidelim.
Şimdi bir tane de cips alalım. Değil mi?
Evet, bunu koymaya karar verdim. Çünkü çok yer kaplıyor.
Aynen, çok yer kaplıyor. Cici bebeğimizi yerine yerleştirdik.
Bir de bundan alacağım.
Noodle da alalım mı? Bunu koy.
Noodle da alalım. O çok güzel.
Bence bunu almayalım. Ama çok güzel gözüküyor.
Evet, onu da alalım.
Tamam. Noodle almaya gidelim. Nerede? Burada mı?
Evet.
Burada yok.
Ay.
Ay.
Gel bunları koyalım.
Burayı kesin.